Sevgili seyirciler, dünyanın hayran kaldığı Kapadokya'nın göz bebeği Uçhisar'da Uçhisar'ımızın kıymetli belediye başkanı Abdullah Çamcı ile beraberiz. Başkanım, ne güzel yerde yaşıyoruz vallahi, değil mi?
Evet. Evet.
Muhteşem. Allah'ın bir nimeti yani, o kadar güzel bir yer.
Aynen öyle.
Dünyanın en büyük peri bacası değil mi burası?
Tabii. E, peri bacası olarak bakarsanız dünyanın en büyük peri bacası ve bu bölgenin en yüksek yeri.
Hı hı. En yüksek. Aslında Uçhisar bir nevi bölgenin terası oluyor değil mi?
Evet. Evet.
Ya en yüksek yerindeyiz. Yüksek yer.
Uçhisar Kalemizde çıktığınızda bütün bölgeyi rahatlıkla izleyebileceğiniz bir yer.
Yani aslında Kapadokya'ya gelen izleyicilerimiz, ziyaretçilerimiz, yerli yabancı turistler buraya çıktığında aslında nerelere gideceklerini de böyle bir kuş bakışı görüyorlar aslında, değil mi?
Tabii. Kuş bakışı görebilirler. Aynen öyle yani.
Harika. Şimdi normal şartlarda tabii e, şöyle bir güzellik karşılıyor aslında bizi. Böyle çok güzel hediyelik eşyaların, böyle Kapadokya'ya dair hediyelik eşyaların olduğu bir sokaktan geçiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Sonrasında kaleye ulaşıyoruz.
Evet.
Kaleye ulaştığınızda da güzel böyle bir gözleme kokusu bile geliyor hatta oradan böyle içeriden içeriden.
Evet. <laughs>
Turistler bayılıyorlar. Peki sizin izlenimleriniz neler mesela? Turistler en çok burayı çok seviyorlar.
Ya buranın doğal yapısını seviyorlar turistler.
Doğal yapısını.
Ee, burası tamamen tüften oluşma, doğal bir yapı.
Hı hı.
Ee, sadece yürümek için e, bir takım rütuşlar yapılmış.
Yapıldı.
Doğallık hiç bozulmamaya çalışılmış.
Yani aslında binlerce yıl, on binlerce yıl önce neyse hala o değil mi buradaki?
Tabii aynen öyle.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Ee, burası birçok medeniyet barındırmış bir kale.
Hı hı, evet.
Biz kale diyoruz buraya çünkü e, savunma amaçlı kullanılmış.
Hı hı.
Daha önceki medeniyetler buraları savunma amaçlı kullanılmış. Tehlike geldiğinde bütün kalenin üstüne çıkarak kendilerini savunmuşlar.
Hı hı. Savunmuşlar. Aslında bir de şöyle bir şey var. Sonrasında da burada bir yaşam da oluşmuş herhalde değil mi?
Tabii.
İnsanlar burada yaşamıştı değil mi zamanında?
Tabii insanlar burada yaşamış yani. Evleri burada olmuş. Savunma amaçlı burada askeri birlikler oluşturmuş. Yukarı çıktığınızda görürsünüz mezarlar var.
Hı hı.
Küçüklü büyüklü mezarlar var. Su kuyuları var.
Öyle mi? Yukarıda su kuyusu mu var?
Yiyecek şeyleri var. Tabii. Aynen öyle yani.
Aslında hani aşağı inmemek için bütün imkanları orada sağlamışlar yani.
Tabii.
Suyunu, erzaklarını orada yaşamışlar yani, değil mi?
Öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki şimdi arkamızda da, da şahane Uçhisar var. Ya Uçhisar, can Uçhisar.
Uçhisar var, evet. <laughs> Evet.
Öyle güzel ki sokakları, e, insanları da çok güzel. Hepsi ayrı ayrı güzel.
Teşekkür ederim.
Ben çok seviyorum çünkü Nevşehirli olduğum için, buralı olduğum için bir pozitif bir e, durum var. Çok seviyorum. Ama şöyle bir şey var tabii. Şimdi bizim Uçhisar'ımızın neleri meşhur? Onu da bir konuşalım.
Uçhisar'ımızın kalesi meşhur.
Kalesi başta.
Turizm olarak kalesi olmazsa olmazımız.
Olmazsa o.
Vadilerimiz var.
Vadilerimiz var.
Ee, Güvercinlik Vadisi, Zemi Vadisi.
Bu arada Güvercin Vadisi'nin oradan Göreme'ye kadar iniliyor değil mi?
Her vadimizden de aşağı yukarı inilir.
İniliyor.
Göreme'ye kadar.
Hı hı.
Vadilerimiz Kızılırmak'a dik uzanır.
Hı hı.
Bu vadilerden akan sular direkt Kızılırmak'a gider.
Vadilerin ucunda da e, bu taraf vadilerimizde de Göreme var.
Göreme iniyor.
E, aşağı yukarı üç kilometre ile on kilometre arasında değişir vadilerimiz uzunluğu. Yürüyüş yoludur. Çok güzel yürümesi olur.
Yani as İnşallah.
Tavsiye ederim yani.
Bu arada acayip trekkingçilerin, yürüyüş yapanların en çok tercih ettiği yerlerden birisi de burası.
Evet.
Sıkılmadan aşağı doğru böyle peri bacalarının arasından vadiden yürüyorsunuz. Red Valley diyor, böyle kırmızı, kızıl vadiye doğru gidiyor aşağı. O zaman biraz yürüyelim, devam edelim başkanım.
Yürüyelim.
Buyurun.
Buyurun.
Sevgili seyirciler, Uçhisar'ın güzel sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Çok enteresan bir yere gidiyoruz şimdi. Uçhisar'da bir Alman sanatçı var. Buraya yerleşmiş yıllar yıllar önce. Hayatını burada devam ettiriyor. Hem ressam hem cello çalıyor. Ee, onunla tanışacağız. Bakalım Uçhisar'da hayata nasıl başlamış, nasıl böyle bir karar vermiş. Onunla biraz sohbet edeceğiz. Buyurun devam edelim. Oynayacağım, dans edeceğim. Ne yapıyorsun?
Ya yap, yap bakayım.
Ne kadar güzel ya. Çok güzel bu müzik. Bunun adı ne?
Ondan Ambox, hı?
Yani tembel enstrümanı ne?
Tembel enstrüman.
Tembel enstrümanı.
Çünkü violonsel çalması çok emek istiyor ama bu iyi.
Tembel enstrümanı.
Hı?
Bu iyi. Tembel enstrümanıymış adı.
Hadi. Hı? Ha?
Çok güzel ve Almut Hanım'la beraber sevgili seyirciler. Uçhisar'da bir Alman değil mi?
Evet.
Aslında kaç yıl oldu geleli?
O şimdi otuz beş sene olmuş.
Maşallah. otuz beş sene önce.
Evet, benim en küçük kız o zaman bebek olarak gelmiş burada.
Ha. Gerçekten.
Hı hı, evet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ee, nasıl buraya, nasıl oldu, nasıl geldiniz, nasıl yerleştiniz? Hikaye nedir?
Aa, nasıl geldik ya şimdi? E, en son sade alabiliyor neden burada geldim.
Allah biliyor.
Evet.
Eyvallah.
Ama e, benim teyze var. Teyze tüm dünya görmüş, söylemiş en güzel yer Kapadokya.
Ha? Vay.
Evet.
Teyze referans oldu.
Teyze referans olmuş, ben bavul hazırladım, burada geldim.
Dedi ki en güzel.
Bir sene sonra tekrar burada geldim. Biz burada resim yaptık. Öyle sonra aşık ol, olduk burada. Bu tüm köy beraber, insan beraber, manzara beraber. O zaman e, en büyük kız okul zaman gelmiş.
Ha ha.
Şimdi, tamam, Almanya'da okul başlıyor, o zaman da hareket yapamıyoruz.
Evet.
Bu dört çocukla aldım, burada yerleştim. Burada okul başlamış en büyük.
Aa. Çocukları Almanya'dan hepsini aldınız, buraya geldiniz, buraya yerleştiniz.
Hı hı, evet. Hı hı.
Çocuklar burada mı okula gitti?
Evet, hepsi burada okumuş.
Aa, Uçhisar'da okudular.
Evet.
Ne güzel. Bir şey söyleyeyim, ne kadar cesaretlisin.
Hı hı.
Yani bunu insanlar Türkiye içerisinde bile zor cesaret ediyorlar. Böyle kararlar vermeye, ama sana helal olsun. Yani müthiş bir karar vermişsin. Çok da mutlusun gördüğüm kadarıyla maşallah.
Ya mutlu şimdi. Tabii dış tarafta da o zaman evler içinde su yoktu.
O zaman su yok muydu?
Su yoktu.
Senin geldiğin sene.
Gündüz çok saatler elektrik yoktu.
Elektrik de mi yoktu?
Evet.
Tabii otuz beş sene önceden bahsediyoruz.
Aha. Biz o zaman auch kışın, hı, Eksik otuz derece, biz çeşme gitti, orada çamaşır yıkadık. Ama insanın yüz gülerek öyle dedikodu yapıyorlar, gülüyorlar, şaka yapıyorlar. <laughs> Sevdim, hiç zor gelmedi bana.
Ay ne güzel ya.
<laughs>
Aynı zamanda çok tarzsın yani, değil mi? Bu bir de ayrı bir tarzın var. Bu da sanatçı tarzı herhalde. Ressam kendisi aynı zamanda, değil mi?
Evet. Hı hı.
Resim yapıyorsun.
Hı hı.
Bu alanın herhalde içeride, resim yaptığın alan içeride herhalde, değil mi?
Ee, oft dışarıya bazen yapıyorum, içeride de yapıyorum. Şimdi bir ev resimle dolu.
Ha.
Bana bir müze lazım.
E sana bir müze lazım.
Güzel.
Hani tam bir böyle sanatçının böyle gö- gözünün gönlünün açılacağı harika bir manzaram var.
Hı.
Çünkü Uçhisar çok güzel.
Harika manzara, ana süt gibi burada.
Evet, çok güzel.
Ya.
Uçhisar çok güzel zaten. Peki aynı zamanda cello da çalıyorsun değil mi?
Cello çalıyorum, evet.
Çelistin yani, cello çalıyorsun.
Hı hı, evet. Hı hı.
Nasıl geçiyor burada günlerin? Neler yapıyorsun gün içerisinde? Yani
Oh, ben sadece cello çalamıyorum. Resim yapıyorum, cello çalıyorum. Öyle aile uğraşıyorum. Altı tane çocuk var, yedi tane torun var, bahçede var.
altı çocuk mu var?
Hı hı, evet. Hı hı.
Maşallah. Altı çocuğunuz var.
Evet.
Yedi torun mu var?
Hı hı, evet.
Maşallah.
Ondan biz ev altında bir yemek şöleni yapıyoruz.
Nasıl yani? Evin altında bir şey mi var? Salon mu var?
Bir tiyatro var.
Tiyatro mu var?
Evet. Hı hı.
Evin altında tiyatro mu var?
Evet.
Gösteri mi yapıyorsunuz orada?
Orada gösterici yapıyoruz. Büyük bir yemek yapıyoruz ama ağız için, sadece ağız için değil. Auch göz için bir menüsü var, burun için bir menüsü var, kulak için heykeller geliyorlar, resimler geliyorlar.
Bir dakika, bir dakika.
Kulak için bir menüsü var, müzik geliyor, şiir geliyor.
Ha, tamam. Müzik. Vay. Vay vay vay.
Tüm duygu için bir e, büyük yemek.
Ya aslında evinizin altı böyle tiyatro salonu gibi galiba, değil mi?
Evet. Hı hı.
Gösteri salonu var orada bir tane.
Hı hı. Evet.
E, gelenler, misafirleri orada gösteri de yapıyorsunuz.
O en çok misafir, öyle arkadaşlar. Şimdi herkes söylüyor, oh, böyle bir şey yok dünyada.
Ne güzel.
Öyle başka insan geliyorlar, merak ediyorlar.
Yani böyle bütün enerjim böyle geldi, yemin ediyorum.
İyi, tamam.
Ne kadar ne kadar pozitif var ya.
<laughs>
Yani hakikaten çok güzel. Bir de bunları sen mi yapıyorsun?
Evet, o sade gazete kağıttan.
Bu gazete kağıdından mı yapılma?
Evet. Hı hı.
Gerçekten mi? Allah Allah. Bir göze ne diyorsunuz peki şuna? Göz katıyor böyle.
Ya bu Türkan Şoray'ın göz.
Türkan
Bir tane çaldım.
<laughs> Bir tane şal. Türkan Şoray'ın tek gözünü almış, evet.
<laughs>
Evet, Türkan Şoray'ın gözü de göz yani maşallah.
Evet. Ya üçüncü bir göz var Türkan Şoray.
Değil mi? <laughs> Çok güzel. Bunları gazete kağıdından nasıl yapıyorsun? Böyle kalıp mı var?
Ya ondan e, kağıt tutkal beraber.
Ha, çok güzel ya. Bu arada Almut Hanım'ın yapmış olduğu eserlerden bir tanesi bu.
Bu Horoz Horan.
Horoz. Horoz ordusu.
Horoz Horan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane değil mi?
Evet. Hı hı.
sekiz tane horoz var burada.
Ya.
Çok değişik çalışmalar var. Az önce içeride biz gördük. Öyle bayağı bayağı büyük resimler var. Çok güzel. Vallahi çok değişik. İnsana şey veriyor, enerji veriyor.
Hı hı.
Senin gibi yani.
Öyle en iyi iş o.
Sen de öylesin. En iyi iş o. Doğru söylüyorsun.
<laughs> Hangi şekilde veriyorsun fark etmez.
Seni tanıdığıma çok sevindim.
Tamam.
Süper. Çok güzeldi vallahi her şey. Ee, bu arada aşağıda normal gösteriler de yapıyor Almut aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, inşallah Uçhisar'a gelirseniz e, onun şahane belki hem
Başlıyoruz öyle bir hafta on gün sonra. <laughs>
başlayacak onun gösterileri de e, çok güzel böyle çok tarz, kendine has gösterileri var. Biz de e, onu tanıyalım istedik. Sizlere de tanıtalım istedik. Çok çok teşekkür ederiz.
Sen o zaman gel. Hı? Ben o zaman violonsel çalıyorum canlı canlı.
Evet, violonsel çalacak, ben de türkü söyleyeceğim.
Aha. Tak bu maske.
Ben mi bu prenses, prens yok mu bunun? Ben prenses tak.
Yok, sade prenses.
Prenses de o.
Ama problem yok.
<laughs> Peki çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.